Bu videoda Bannerlord'da yeni başlayanlar veya başlamak isteyenler için bir rehber niteliğinde video çektim. Videonun sonunda videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şunu da belirtmek isterim ki buradaki çoğu özelliği tanıttığımı düşünüyorum. Fakat çoğu özelliği yine dediğim gibi üstünkörü anlattım. Çünkü eğer ki bu şekilde anlatmasaydım çok uzayacaktı video ve diğer videolarda da aynı şekilde çeşitli bilgilerin detaylı açıklamalarına ulaşabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. İlk olarak buradan yeni sefer oluşturdum ve ondan sonrasında medeniyet seçme ekranına geldim. Burada normalde 8 tane krallık var ancak 6 tane medeniyet ekranı var. Yani seçim olarak 6 tane medeniyet seçebiliyoruz. Çünkü burada imparatorluğun içerisinde Batı İmparatorluğu, Güney İmparatorluğu ve Kuzey İmparatorluğu olmak üzere 3 tane imparatorluk var. Tabi burada onlar bir yerde toplanmış bulunuyor. Bu yüzden bu şekilde. Şimdi burada ben Kuzeyitleri seçerim genelde. Çünkü atlı okçuları gerçekten çok kaliteli oluyor. O yönden sizlere de tavsiye ederim. Diğer medeniyetleri açıkçası ben çok fazla oynamadım. Yani Batı İmparatorluğu'nda oynamışlığım var. Onun dışında çok fazla oynamadım. Hep Kuzeyitlerden devam etmişliğim var diyelim. Burada karakter özelleştirme ekranında sizler seçebilirsiniz. Tabi burada tümünü rastgele seç diyeceğim şimdi. Şöyle bakın. Burada çeşitli karakterler karşımıza geliyor. Tabi burada bayağı yani karakter oluşturma alanı bayağı bayağı geniş aslında. Hani gerçekten yüz hatlarına kadar seçebiliyorsunuz karakterin. Bu sizler için, bizler için ciddi bir avantaj. Ondan sonra mesela seçtim. Sonra burada ekran geliyor ki bu ekran şöyle gelsin. Ailemizi seçiyoruz. Burada ailemizle alakalı seçimleri yaptıktan sonra burada çeşitli özellikler veriyor. Bunlar gerçekten işimize yarayacak özellikler. Bunları tek tek açıklamayacağım. Bunlar için ayrı video yapmayı düşünüyorum. Ondan sonrasında ise karakterimizin ismini giriyoruz. Bu gözüken adımız oluyor. Yani buraya atıyorum. Gözüken adımız oluyor. Ondan sonrasında ise burada zorluk ayarları var ki burada eğer ki oyunda daha önce oynadıysanız tabi Sancak Bey'in oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok zorluyor bazı alanlarda. Hani şöyle düşünün. Turnuvalarda eğer ki bu Sancak Bey'ini alırsanız gerçekten hani mesela orada diyeyim çok zorlaşıyor oyun. Yani eğer ki Çapulcu'da başlarsanız turnuvaları neredeyse kazanıyorsunuz zaten eğer ki biraz biraz oynadıysanız. Ve buradan da doğum ve ölüm ayarları tabi açık olması gerekiyor. Hatta şurada kahramanların savaşta ölmesi de burada açık olması gerekiyor. Çünkü yani bu gereklilik değil aslında, ben diyorum bunu çünkü eğer ki bunu açmazsanız oyundaki lordlar böyle şey olacak, sürekli aynı kalacak. Ölmesini beklemeniz de çok uzun sürecek. Yani bazı lordlar 80-90 bilmem kaç yaşına kadar gider artık. Yani bunu da eğer ki açarsanız bir bakmışsınız bulunduğunuz krallıktaki lord bir anda ölmüş ve başına siz geçmiş olabilirsiniz. Bu süreci gerçekten hızlandırabilir. O şekilde şuradan Sancak Bey'ini seçtim ben. Tabi Iron Man modu ne diyecek olursanız, Iron Man modunda da Iron Man modu ne diyecek olursanız burada da yazdığı gibi tek bir kayıt dosyası oluyor ve oyundan çıktığımızda otomatik olarak kaydediyor ve hayır sonradan değiştiremiyoruz. Ayrıca buradan klan üyesi gelirlerini otomatik olarak dağıtıyoruz. Bunu da açabilirsiniz. Ben açtım. Ondan sonrasında ise şimdi burada da gördüğünüz gibi bunlar var. Başka da bir şey şu anda sizler tek tek inceleyebilirsiniz. Bunu belirledikten sonra oyunu başlatıyor bizlere. Şimdi bu oyun başladığında burada kardeşimiz diyor ki bu şekilde açıklıyor olayları bizlere, bizleri kaçırıyorlar. Yani bizleri değil, bizlere oyunun başında eğitim var. Oyunun başında eğitim olarak bunları söylüyor. Yani bunları yaptığınızda, bunları tamamladığınızda sizlere hiçbir şey vermiyor. Sadece eğitim olarak hani oluyor. O şekilde. Yani o yüzden eğitimi geç diyorum. Ben eğitimi geç diyeceğim. Onları sizlerin incelemesi gerekiyor. Çünkü video çok uzayacak o zaman. Şimdi şu şekilde klanı kur dedim. Ondan sonrasında çık dedim. Eğitime dön demeyeceğim. Çünkü size dediğim gibi eğitim uzun süren bir şey olmasa da hani o akıncılara falan saldırma kısmı gerçekten zorlamıyor. O akıncılara saldırma kısmı size bir şey katmıyor yani. Eğer ki daha önce oynadıysanız gerek yok. Burada da soyad klanınızın adı oluyor genellikle. Şöyle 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 salladım ben. Bu şekilde de sancağımızın sembolünü belirleyebiliyoruz. Burada arka plan rengi, mühür rengi, boyut falan filan. Bunları yaptıktan sonra burada eğitim alanı oluyor. Tabii ben buradan gidiyorum. Klan seviyenize göre ordu büyüklüğü, askerler falan filan. Ordu büyüklüğünüzü arttırıyor. Ordu büyüklüğü önemli oluyor. Ondan sonrasında ise burada birlikler falan filan, bunları birazdan anlatacağım. Burada görevler var. Eğer ki yeni sefer derseniz burada yeni sefer oluşturduktan sonra bu görev sizleri karşılıyor. Normalde sandbox oynarsanız olmuyor bu görev o şekilde. Şimdi burada askerler diyor, 22 asker limitimiz var. Eğer ki belli bir askeri limit, belli bir ordu limitinin üstüne çıkarsak askerler bizden kaçıyor, bırakıyorlar bizi. O şekilde burada da beceriler var. Aynı şekilde buradaki beceriler de burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli özelliklere sahip. Ancak ben bunları burada tek tek açıklamayacağım. Çünkü tek tek açıklamaya kalkarsam burada Aynı şekilde çok uzun sürecek. Bunları sizlerin incelemesi lazım aslında. Hatta ben bazılarını açıkladım. Mesela demircilik ile alakalı olayları, ticaretle alakalı olayların bir kısmını burada açıkladım. Kanalda videoları var. Onlara bakabilirsiniz. Daha sonrasında ise kendim yapmayı düşünüyorum. O şekilde evet. Mesela bakın burada da yağmacılar sizleri karşılayacak. Ondan sonrasında yağmacıları tek tek kesmemiz gerekiyor. Ama kesmemek için de ben şimdi üşendim, kesmeyeceğim ve belli bir dinar karşılığında genelde 100-200 dinara anlaşıyorsunuz. Ve bunlardan kaçıyoruz. O şekilde bunlar bizi bırakıyor. Tabii siz savaşmak istiyorsanız savaşabilirsiniz. 5 tane çapulcuyu oyunun ileriki kısımlarında kesmeniz dediğim gibi çok zor olmuyor ama oyunun başına çok zorlayıcı bir şey aslında. İşte o şekilde burada bir süre bekle dedikten sonra buradan turnuva ekranına ulaşıyoruz. Turnuva ekranı nedir? Turnuvada mesela şöyle düşünün. Siz çapulcu kestiniz belli miktarda. Atıyorum 500 bin dinarlık eşya çıkıyor ama yani uğraştığınızda çok değmiyor. Fakat şu var. Atıyorum arenaya gideceğiz. Tabii şuradan gündüz olmasını bekliyorum. Gündüz oldu. Ondan sonra arenaya gidiyorum. Buradan arenaya gir dedikten sonra konuş dedim. Sonrasında ise şöyle buradan turnuvaların nasıl yürüdüğünü anlat diyorum falan filan, şuradan bunlara basıyoruz. Sonra yakınlardaki kentlerde turnuva var mı diyoruz. Bunu soruyoruz ve burada iki tane kent veriyor bizlere. Bu kentlere giderek turnuvalara katılabiliyoruz. Turnuvalara katılmak kolay, bedava. Ondan sonrasında ise tabii eğer ki zoru ayarlarsanız, sancak beyni ayarlarsanız dediğim gibi şöyle bir sıkıntı var. Oyunun sonunda karşınıza bir adam geliyor mesela, sizi dağıtıyor yani oyunun başını da dağıtabilir eğer ki oyunu hiç oynamadıysanız. O yüzden kolayda oynamanızı bu yüzden tavsiye ediyorum ki oradan gelen mesela atıyorum bir eşya geliyor sizlere 10.000 dinar, 15.000 dinar oyun için gerçekten çok iyi oluyor. Asker dizmenizde, ordu toplamanızda gerçekten işinize yarıyor. Çeşitli bu şekilde özellikler var. Tabii benim burada 9 tane yağmacı bekliyor ki bunlar beni yakalayamaz. Çünkü gerçekten sayıca çoklar ve yavaşlar. Bu arada buradan neyi belirteyim? Yürüme hızınız var. Yürüme hızınız nasıl? Birlikteki asker sayısıdır. Ondan sonra yük sayısıdır falan, bunlar etkiliyor. Şu an burada yazmıyor. Normalde bakın şurada 7 diyor birlik hızım. Burada yani atlılardır, odur budur, çeşitli özellikler, az önce dediğim özelliklerle beraber hızınız değişiyor. Ondan sonra burada erzağınız var. Erzak kısmı ise Ne işimize yarıyor? Erzak kısmı eğer ki diyelim ki bitti. Diyelim ordunuzda asker var. Ordunuzda asker varsa bu askerlerin dağılmasına sebep oluyor. Yani açlıktan kıvranmalarına, açlıktan ölmelerine, yaralanmalarına falan sebep oluyor ki böyle olunca da ordunuzu kaybediyorsunuz. Yani ciddi bir problem. Onu belirteyim baştan. Burada can puanımız var. 100 üzerinden hesaplanıyor. %23 mü %25 mi onun altında olursa savaşlara katılamıyorsunuz. Buna dikkat edin derim. Ve burada oyunun başında cerrahi özellikleri seçerseniz, sağlıkla alakalı özellikleri seçerseniz sizin lehinize olacaktır. Çünkü bir savaşa giriyorsunuz ve bu savaşa girdikten sonra şöyle hareket edeyim. Bu savaşa girdikten sonra şöyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Diyelim savaşa girdiniz ve yağmacılarla karşılaştınız. Aha bu yağmacılarla karşılaştık mesela. Canım bir anda %20'ye düştü. Ondan sonra canım nasıl toplanacak bir anda diye düşünürseniz tabi burada canınızın toplanması gerçekten zor olacak. Bak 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 geliyor. Kaçalım. Yani canınızın toplanması gerçekten zor olacak. Çok bekleyeceksiniz. Hani oyunun başına böyle beklemeye değmez açıkçası. Bu yüzden o sağlıkla alakalı özellikleri açarsanız sizler de inceleyerek tavsiye ederim o konuda. İşinize gelir diye düşünüyorum. Tabi ondan sonrasında ise bizleri ne karşılıyor? Burada dinarımız var. Ondan sonra nüfuzumuz var. Buradaki nüfuz ne işe yarıyor diyecek olursanız şu işe yarıyor. Umarım kaydediyordur. Bayağıdır kayıttayım. Şimdi buradaki nüfuz genelde ordu toplamada işimize yarıyor. Eğer ki krallığımızda ordu varsa onları alıyoruz falan. Karar verirken eğer ki karşımıza kararlar çıkıyor, o kararları onaylamada falan filan ya da oy vermede işimize yarıyor. Nüfuzunuz ne kadar çoksa o kadar iyi oluyor. Krallığın başına geçmede vesaire gerçekten çok etkisi var. Dediğim gibi bunları yüzeysel anlatıyorum çünkü tek tek anlatmaya kalkarsam bu işin içinden çıkamam. Yok öyle şey bir şey değil. Yani şimdi ise başka bir ekrana geldim. Burada krallık menüsüne de ulaşabiliyorum. Şimdi burada krallık menüsünden Kuzey Krallığı'na bağlıyım şu an bu hesapta. Yani hesap dediğim bu sefer de bağlıyım. Burada başka yerler de var. Bu yüzden buraya geldim. Şimdi burada ordu yönetimi var. Buradan ordu seçebiliyorsunuz. Tabii nüfuzunuzun yettiğince seçebiliyorsunuz. Bunu da belirteyim ve bunları seçtikten sonra hepsini harcamayın derim. Çünkü belli bir nüfuz yiyorlar. Yine hani ciddi bir nüfuz yiyorlar. Eğer ki dengeyi kuramazsanız gider. Onu belirteyim baştan çünkü gerçekten zor bir şey. Sonrasında ise burada klanları görüyorsunuz. Burada klanlar var. Ondan sonra tımarlar var. Burada sahip olunan tımarları görüyorsunuz. Ondan sonrasında ise burada otlatma hakları, kutsal majesteleri, burada politikaların önemli olan kısımları var. Şimdi nedir burada?
Eğer ki benim tavsiyem şahsen, eğer ki oyunu biraz oynadıysanız kendi krallığınızı kurarak oynamanız. Çünkü neden diyeceksiniz? Şu şekilde, eğer ki kendi krallığınızı kurarak oynarsanız bu oyunda kararları direkt kendiniz geçirebiliyorsunuz ve yönetici özelliklerini alabiliyorsunuz. Mesela burada yönetici klan günde 3 nüfus kazanır diyor. Gerçekten hani iyi bir şey 3 nüfus kazanmak. Ondan sonrasında ise burada neler var? Şimdi burada tabii kendinizin lehine olan şeyleri seçmeniz gerekiyor. Burada bakın mesela ne var? Ondan sonra mesela kraliyet muhafızı gerçekten güzel. Ondan sonra dediğim gibi bir sadakat ve bir refah kazanıyor. Burada önemli şeyler nedir? Ordu büyüklüğüdür. Ordu büyüklüğünden sonra burada ne başka? Sadakattir. Bu ordu büyüklüğüyle sadakat gerçekten çok önemli şeyler burada bu politikalar içerisinde. Eğer ki ikisinin artışı varsa onları seçin ama düşüşü varsa onları seçmeyin diye özetleyebilirim. Tabi istisnalar olabilir. Bu konuda bir şey diyemem. Ondan sonrasında ise burada politikalar diyorum. Başka bir şey yok. Diplomasi ekranı var. Diplomasi ekranında da karşı tarafın gücünü görebiliyoruz. Ondan sonrasında ise burada savaşları, barışları. Burada bakın şu savaş ilan etmeyi destekle diyor. Ondan sonra burada oranlar veriliyor. Eğer ki yüksekse onunla savaşa girme ihtimalimiz var. Bu ekranda ise birlikler var. Bu ekranda bu birlikte atıyorum akrabalarımızdan, ailemizden birini seçebiliyoruz. Yani ailelerimizden seçebiliyoruz. Ondan sonrasında ise buradan mesela birini seçiyorum. Birini seçtikten sonra bakın 76 ordu büyüklüğü limiti var. Bu da bize neye yarıyor? Şuna yarıyor. Şöyle ki buradan gelen mesela atıyorum bu adam orduyu büyütüyor. Tabi %40 şartı var. %40'ından daha az adam olursa alamıyoruz. Eğer ki %40'ından daha fazla olursa alıyoruz. Bunu da belirteyim. Eğer ki daha fazla olursa bedavadan alabiliyoruz kendi birliğimizde olduğu için. Bunun da bir avantajı var tabii ki de. Ondan sonrasında ise krallık kurmayı burada anlatmadım. Başka bir videoda anlattım. Kanaldan ulaşabilirsiniz yine. Çünkü onları anlatırsam yine çok uzun sürer bu rehber videosu. Yani rehber videosu aynen. Buradan ansiklopedi menüsü var. Ki ansiklopedi menüsü bizler için önemli. Yerleşkeler diyor buradan. Burası değil de atıyorum mesela birini arıyoruz. Buradan ismini arıyorum. Mesela Monçuk diyorum. Monçuk dedikten sonra Monçuk neredeymiş? Makep yakınlarında. Makep nerede? Burada yani mesela Monçuk'a ulaşmamız gerekiyor. Monçuk'a ulaşmak için hemen buraya gidebiliriz. En azından nerede olduğunu biliyoruz. Ondan söyleyeyim. Şimdi ondan sonra başka ne ekranı kaldı? Oylama ekranları var. Bakın Batı İmparatorluğu ile barış yap Kararını kesinleştir diyor. Ondan sonra benim nüfuzum yok. Bakın nüfuz önemli. En az 20 nüfuzla bir oy verme hakkınız oluyor. Eğer ki krallığın başındaysanız burada çoğunluk gözetmeksizin oy verebiliyorsunuz. Eğer ki krallığın başındaysanız istediğiniz kararı onaylayabiliyorsunuz. Fakat bunun bir bedeli oluyor. Atıyorum hiç kimse oy vermediyse atıyorum 800-900 nüfuz gidiyor sizden. Buna da dikkat edin. Yani bir basarsınız 800 nüfuz birden gitmiş. Buna da dikkat ederek olabilir. Şimdi buradan çekimser verdim. Burada bakın sığınaklar var. Şu an bakın bir sığınak var. Bu sığınağa girip sığınağı temizlemeniz gerekiyor ki etrafınızdaki kişilerle, yani şuradaki köylülerle falan ilişkiniz artsın. Eğer ki artmasını istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Bunun yanında da şurada mesela görev, mesela buradaki haydut üssüyle alakalı, şurasıyla alakalı şeyler söyleyecek ve görev de verebiliyor sizlere. Ki görev verirse görevleri yaparsanız yine ilişki veriyor dediğim gibi. Oyunun başına 5-10 tane çapulcu bulunurken oyunun ilerleyen safhalarında görmüş olduğunuz gibi 38, 40, 50 falan bu kadar çapulcu bir arada gezebiliyor. Ama oyunun başında dediğim gibi 5, 10 bilemedim 20 tane çapulcu oluyor. Bunu da belirteyim. Ondan sonrasında ise sadakat sizler için önemli bir şeydir. Sadakat videosuna da ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Kanalda yine aynı şekilde mevcut. Çünkü bunları tek tek anlatırsam uzun sürecek ve ben bunları tek tek video haline bir kısmını getirdim. Onlara bakabilirsiniz. Ondan sonrasında ise buradan ticaret nasıl yapılır? Ticaret nasıl yapılır bakalım. Ticaret dedim. Bakın burada atlar var. Atlar, bakın şimdi at alacağım mesela. Gördüğünüz gibi envanter kapasitemi arttırıyor. Ondan sonrasında ise bakın şöyle burada zırhlar var. Zırhları giymeniz gerekiyor tabii ki de. Çünkü giyinmezseniz aldığınız hasar artacaktır. Dediğim gibi her zaman anlatmıştım. Ondan sonrasında ise yayları, bunlar seviye kasmanız gerekiyor. Ondan sonrasında ise başka da bir şey şu anlık burada yok. Bunları da tek tek deneyerek kendinize en uygun olan kılıcı, baltayı seçerek hangisi size daha uygun geliyorsa onları seçmenizi tavsiye ederim. Burada ise beklenen değişiklik diyor. Dinlerinizde beklenen değişikliği anlatıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımda ki şöyle belirtmem gerekiyor ki burada ne kadar düşeceği, artacağı falan yazıyor. Eğer ki fazla askeriniz varsa buradaki birlik gideriniz fazla olacaktır ve oyunun başına sizleri bu olumsuz etkileyebilir. Bunu da belirtmek lazım. Krallığa nasıl katılabilirsiniz? Birinci seviye olursanız paralı asker olarak katılabiliyorsunuz ki orada da savaştığınız kadar para veriyorlar. Ondan sonrasında ise ikinci seviye olduğunuzda bağlılık yemin ediyorsunuz ve Klanlardan biri oluyorsunuz o krallıktaki ki gerçekten işinize yarıyor. Yerleşke veriyorlar. Ondan sonra çeşitli şeyler veriyorlar sizlere de. Çeşitli haklar veriyorlar. Onların da detaylı videosunu çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Haritaya baktığımızda ise doğuda Kuzey, batıda Vladinya, kuzeyde Sturgia, güneyde Aserai, burada Güney İmparatorluğu, burada Batı İmparatorluğu, burada da Kuzey İmparatorluğu var. Buranın genel adı dediğim gibi imparatorluk oluyor ki gerçekten imparatorluk sınırları görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok büyük haritaya kıyasla hani neredeyse yarısını, üçte birini falan oluşturuyor diyebilirim. Bu oyunda para kasma taktikleri ise şöyle. Aslında demircilik en çok para kastıran taktik diyebilirim. Demircilikle alakalı videoya kanaldan ulaşabilirsiniz. Ondan sonrasında ise kervan oluşturma, ondan sonrasında atölye oluşturma, bu tür olaylar var. Ancak onlar çok kazandırmıyor. Çok benim yaptığım şeyler değil, ben oynarken çok yapmıyorum. Ama demircilik gerçekten çok kazandırıyor diyebilirim. Ondan sonrasında işte girdiğiniz savaşlar sizlere çok ganimet kazandırıyor yine ama ondan sonra bazen eksiye geçebiliyorsunuz yine onda da durumu iyi yönetmelisiniz. Onu da söylemiş olayım.